Tibet lego mu yapıyorsun?
Evet.
Lego yapmayı seviyor musun?
Hı hı.
Duyamadım. Seviyor musun Tibet?
Seviyorum.
Bakalım nasıl bir şey yapacaksın acaba? Ne düştü yere, ne düştü?
Lego değil.
Ne düştü o?
Bilmiyorum.
Bir bak istersen, neydi öyle düşen?
Ben görüyorum.
Onu alabilir misin oradan? Aa, şirinler. Şirinlerin elindeki ne? Getir bakalım. Aa, ah düştü yine şirin. Bu hangi şirin acaba? Elinde de dumbbell var. Çok güçlü olsa gerek.
Ha. Çok düştü bak.
Hmm, çok mu yemek yiyor bu? Bak görüyor musun? Kocaman dumbbell'ı kaldırmış. Hmm. Burada seni izleyen bir de robotun var.
Nereye batıyor? Sana doğru batıyor.
Bana mı bakıyor, sana mı bakıyor?
Sana bakıyor.
Sana bence sen, seni izlemek istiyor. İstersen kendine doğru çevir robotunu. Robotunun ismi ne?
Bir şarkı çalsın da görelim.
Tamam, şarkı mı söylüyor? Aa,
Odi gezegeninden gelen robotun hikayesini adım Robotto benim.
masaya koy istersen.
Şarkı söylemeyi severim.
Ama hareket ediyor.
Güzel hikayeler sana çok şey.
Aa, bir koy hareket etsin istersen. Masaya koy istersen hareket etsin, görelim nasıl hareket ediyor.
Odi gezegeninden adım Robotto benim.
Aç istersen tekrar.
Şarkı söylemeyi severim.
Işıklarını aç istersen.
Aa.
Güzel hikayeler, güzel hikayeler bilirim.
Hareket ediyor ama.
Sana çok şey öğretirim.
Hı. Buraya döndürebilir misin? Göremiyorum. Aa,
Oyuna hiç doyamam ben, dans etmeden duramam ben.
aa.
Arkadaşım istersen biraz hikaye dinle benden.
Oyuna hiç doyamam ben, dans etmeden duramam ben arkadaşım.
<laughs> Acı diyor.
Evet, kaçıyor bu robot, kaçıyor.
<laughs> Ama çapraz bakıyor.
Dans mı edecek acaba şimdi?
Roboto derler adıma, istediğin soruyu dinlerim, cevap
Aa, buraya baktı.
<laughs>
veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
Bak dans ediyor, görüyor musun?
Buraya baktı, buraya. Buraya bakıyor hala.
Evet.
Arkası döndü.
Seni dinlerim, cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
<laughs>
<laughs> Arkası döndü anne.
Evet oğlum.
Bu, bu tarafa doğru çapraz bakıyor.
Hep kaçıyor, hep kaçıyor bu.
Soruyu sor bana, dinlerim, cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
<laughs>
Roboto derler adıma, istediğin soruyu sor bana. Seni dinlerim, cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
Sen de dans etmek ister misin Robotto ile beraber?
Söylediklerini anlarım sorun. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, adım Roboto benim.
Sen yat şimdi.
Söylemeyi
<laughs>
<laughs>
Sağa doğru döndü. Buraya doğru döndü. Çapraz anne.
şey öğretirim. Adım Roboto benim. Şarkı söylemeyi severim. Güzel hikayeler bilirim. Sana çok şey öğretirim.
<laughs>
Oyuna hiç doyamam ben, dans etmeden
Kaçıyor değil mi? Bu kaçıyor.
Evet. <laughs> Anneciğim bak ne bat altına.
Hmm, altında mı dönme şeyi var?
Bir de tekerlekleri var.
Ha, anladım.
Onlar dönüyor ya. O yüzden öyle oluyor. Hayır, o dönüyor ya tekerlekleri.
Roboto derler adıma, istediğin soruyu sor bana. Seni dinlerim, cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim. Roboto derler adıma,
Sen de dans etmek ister misin Robotto ile beraber?
cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
Çok seviyormuş dans etmeyi.
Şarkı söylüyor.
Evet.
Dansta şarkı söylüyor.
Evet oğlum.
Dansın yanından şarkı, dans ediyor hem de. Böyle şarkı söylüyor.
Derler adıma, istediğin soruyu sor bana. Seni dinlerim, cevap veririm. Dans ederim, şarkı söylerim. Roboto.
Taçacak.
Evet.
Soruyu sor bana.
Taçtı, taçtı.
Cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
Taçtı senle anne. Taçtı. <laughs> Taçtı.
<laughs> İstersen robotoyu kapatıp Legomuza devam edelim mi? Lego yapmaya devam edelim mi? Ne dersin?
Bak anne şimdi.
Adım Roboto benim.
Bak.
Şarkı söylemeyi severim.
Lego taşıyor, taşıyor, taşıyor. Lego taşıyor anne. Lego taşıyor.
Lego da mı kaçıyor?
<laughs> Evet.
Yok yok, Lego kaçmasın. Legoları yapalım bakalım nasıl bir şekil çıkacak ortaya.
<laughs> Lego robotun arkasına girdi.
Aa, robotun arkasına mı saklandı? Aa,
<laughs> Göremezsin bile onu.
düştü. Aa, Şirine ne yapıyor burada? Uzanmış, yorulmuş, bak görüyor musun? Uzanmış. Çok yorulmuş. Evet, kaldırman iyi oldu onu. Uyan artık Şirine, çalışma vakti.
Şirin kaçıyor.
Şirin kaçıyor mu Şirin'e?
Masanın altına gitti Şirin.
Aa.
Masanın altı. <laughs> Masanın altından gidiyor. Gidiyor masanın altından. Kayboldu Şirin.
Kayboldu mu? Gelsin buraya Şirine. Neredesin? Şirine neredesin?
Şirin, Şirin masanın altına gitti. Yattı.
Bakalım masanın altında var mı Şirine? Şirine, orada mısın? Orada mısın? Evet, oradaymış.
Ha, kaçıyor.
Evet.